Bakın, sürekli gittiğim bir Puro kulübü, lounge'u var. Orada şöyle bir resim çektim. Tek bir kare. Onu Sora'ya yükledim. Ve sağ üstte gördüğünüz metni yazdım. İngilizce biliyorum ama bilmeniz gerekmiyor. Ben bildiğim için İngilizce yazdım. Türkçe de yazabilirsiniz bunu. Buraya iki tane adam koy. Puro içiyor olsunlar ve sohbet etsinler dedim. Bu kadar. Şurada gördüğünüz 9-10 kelime. Sonra bu çıktı ortaya.
This place feels like it was built for nights like this.
It really does. Leather chairs, good pour, and a humidor that actually surprises me.
Can't beat pairing it with this rye.
Smooth as the band.
Here's to slowing down for a while.
Cheers, my friend.
10 saniyelik bir video. Çünkü bunu 2 hafta önce yaptığımda sonra sadece 10 saniyelik videolar yapabiliyordu. Bu videoyu çektiğim an itibariyle şu anda 25 saniyeye çıktı bu. Ve sonra bunu Michael'a gönderdim. Videonun tamamı burada. Michael Puro kulübünün sahibi. Bunu yapmam 30 saniye aldı dedim. İstediğin gibi özelleştirilebilir. Çok genel, ilk aklıma gelen şeyi yazdım. Ve senin telefonun adresini yazmıyor elbette orada. Bunların hepsi yapılabilir dedim. Harika. Bu kadar çabuk yapılan bir video için çok etkileyici dedi. Oturup konuşmamız lazım dedi Michael. Neden? Bir derdi var. Kendi ağzından dinleyelim, anlattı. Yanımda bu düzenli olarak gittiğim Puro Lounge'un sahibi Michael var ve ona soracağım. Yapay zekayla içerik üretmek onun için ne anlama geliyor bir küçük işletme sahibi olarak. Hello Michael. So I demonstrated what AI can do for your business with just one video, and it took me 30 seconds to make. What does it make you feel and what does it mean to you being able to do this if you had someone do it for you so that you could focus on your business? What would you think about that?
I think it would be a great benefit to me financially, number one. And the content, I mean, you can really, from what I've seen, from what little I've seen, you can really go anywhere with it, which is really interesting if you start to think about the ways that you can market different things. So, I mean, I see it as a great benefit going forward. I'm looking more and more at it, and we'll see where it takes us.
Okay, great. One last question. So people who are watching this video are interested in offering this as a service to US small businesses like yours. And you mentioned before that you're paying people to run your social media for you, and you weren't really satisfied with that. If someone offered you a lower price point, offering you a service that would benefit you, like increase your following on social media and even hopefully generate some revenue, would you be interested in signing up?
Of course, You always want to listen to new ideas that people have, that people bring to you. So absolutely, the smart thing to do would be take a look and see what the cost benefits are and what the outcomes could be as far as gaining more social media followers.
Evet, thank you so much. Evet, duydunuz, altyazıyla Türkçe çevirdim. Bundan sonrası size kalıyor. Çalışmak ve hizmet vermek lazım. Burada ona dile getirmedik onu. 600 dolar veriyor Michael ayda ve hiç memnun değil. Sosyal medyası berbat durumda diyor. Kaliteli videolar üretiyor olabilirler ama hiç izlenme yok, hiç müşteri kazandırmıyor. Şimdi Sora sayesinde biz bunu yüzlerce videoda yaptığımızda işte o zaman bir ölçek ekonomisi doğuyor. Yani bir tanesi çok izlenmez, diğeri çok izlenir. Çünkü zaten 600 dolar veriyor ayda Michael bu işi yapanlara. Siz 500 dolara yapın, 400 dolara yapın ayda. Bir tane müşteri Michael. Yüzlerce müşteriniz olacak böyle. Nasıl olacak? İki seçenek var. Bir, başkası sizin için müşteri bulsun. Amerika'da yaşayan bir Türk. Siz işi yapın, geliri kırışın. Bugün bundan bahsedeceğiz. İkinci yöntem, elbette ben gelirimi paylaşmak istemem, başkasıyla çalışmak istemem, sorun yaşarım diyorsanız o sorunu da halledeceğiz biz. Müşteriyi de siz bulun, işi de siz yapın. Elbette bu seçenek mevcut. Bir sonraki videoda gösterdim nasıl müşteri bulunur. Çünkü Michael gibi sorun yaşayanlara hizmet vermek gerekiyor. Google'da aradığınızda ilk sırada gelen insanlar sorun yaşamıyor. Google'da arayıp o sorun yaşayan müşterilere ulaşamazsınız. Michael gibileri bulmanız gerekiyor. Diğer videoda ona değineceğiz. Ama şimdi bakın, yıllar önce şöyle bir şey yapmıştık. Konu tamamen değişik ama iş modeli benziyor. O yüzden paylaşıyorum. 2900 tane üyesi olan bir Facebook grubu. Amazon gelir paylaşım programı yapmıştık. Hatta böyle bir basın bülteni yayınladım profesyonel şekilde. Ve orada bir görsel var. Bir sürü Türk var burada. Neydi sorun? Amerikalılar kolayca Amazon hesabı açabiliyordu. Türkler açamıyordu. Kimlik sorunları yaşıyorlardı falan filan. İngilizce Amazon'la görüşmek gerekiyordu. Amerikalıların da zamanı yok. Amazon satıcısı olmak, uğraşmakla ilgilenmiyorlar. Türkler de o konuda uzman. Bayağı bir eğitim verdik binlerce kişiye. İkisini bir araya getirdik ve mükemmel bir ortaklık doğdu arkadaşlar. Bakın ekranda birkaç tane örnek var sadece. İşte bir Amerikalı ortak, bir de Türk bir araya geliyorlar. Biz bir araya getirdik onları, bir network kurduk. Ve satış yapmaya başlıyorlar ilk günden. Birkaç tane örnek. 50 dolar. İlk günde 20 tane sipariş almış bilmem ne. Fiyat, rakamlar değişiyor. Önemli değil. Önemli olan iş modeli işliyor. Ve daha sonra yıllar sonra çok kişi çok teşekkür etti bize. Bu işten çok para kazandık diye hem Türkler hem Amerikalılar. Büyük bir kampanyaya çevirdik. İşte bu işi yapan bizim network'ümüzdeki Türklerle bir reklam kampanyasına ve New York'ta onların Times Square en merkezi meydanında resimlerini yayınladık falan. Yine bunları yaparız. Şimdi Amerika'da yaşayan Türklerden bir network kuruyoruz gene. Ve birebir çalışmanız gerekmiyor kimseyle. Evet, bozuşabilirsiniz. Amerikalılarla Türkler arasında da bozuşanlar oldu. Hemen başka birine atadık. İkisi de çalışmaya devam ettiler falan filan. Ama birebir olması gerekmiyor. Bir havuz. Mesela Amerika'da DoorDash yapan, hani Getir'in Amerikalısı DoorDash, teslimat işi, kurye işi yapan Türkler var. Binlercesi, belki on binlercesi. Bu insanlar iki sipariş arasında beklerken tanıdıkları yerel bir küçük işletmeye gidip bu videoyu hani biz yapıyoruz ya, Sora'ya erişeceksiniz, bunu kolayca yapabileceksiniz. Buradaki cümleyi yazmak kadar kolay, bunu Türkçe'de yapabilirsiniz. Bu video oluşturuldu. Amerika'daki kişi o videoyu gidip küçük işletmeye gösterdi. Bakın siz internette yoksunuz bile. Çok müşteri kaçırıyorsunuz. Biz size böyle profesyonel videoları hazırlayabiliriz diyecek. Sora'yı göstermeyecek. Bu kadar kolay olduğunu bilmeyecek müşteri. Bakın bu kadar kolay olduğunu bilmediğinde etkileniyor müşteri. Michael biliyordu, ben ona anlattım. Çünkü yapay zekayı anlattım ama anlatmak zorunda değiliz. Bu Sora logoları da çıkarılabiliyor. Onu da ayrıca konuşuruz.
This place feels like it was built for nights.
Profesyonel bir prodüksiyon var burada, farkında mısınız? Yani o insanları tutmuşsunuz, kiralamışsınız o ortamı. Kendi iş yeri, kendi iş yeri burası. Bunu yapacağız. Bir lokal işletme kendi iş yerini bu şekilde insanların oraya oturup konuştuğunu, orada memnun olduğunu, hizmet aldığını görüp ne zaman siz benim ofisime geldiniz, ne zaman dükkanımda bunu çektiniz ya diyecek. Ağzı düşecek. Çünkü sonradan hiç kimsenin haberi yok. Olsa bile önemli olan bu hizmeti vermek. Amerika'daki Türk DoorDash yapıyor olması gerekmiyor. Amerika'da herhangi bir yerde yaşayan Türk işletmelere ister tanıyor olsun, bak sana böyle bir şey yapabiliriz diye telefonuyla gitsin, benim Michael'a gittiğim gibi. İster tanımıyor olsun, çat kapı, merhaba bakın sizin işletmenize video yaptık. Aa diyecek adam. Aa diyecek. O Amerika'da yaşayan Türk'ün gidip şahsen satış yapması çok daha etkili. Michael'la ben arkadaş oldum bu sayede neredeyse. Ve o zaman işte oradan elde edilen geliri paylaşmakta sorun yok. Bu işi yapan Amerika'daki Türkler, Türkiye'de videoları üreten kişi, ikisi farklı fonksiyonlar bunların. Ve isterseniz %50-50 paylaşın, isterseniz 60-40. Orada biraz ne kadar beceriklisiniz, Amerika'daki kişi ne kadar çok satış yapabiliyor. Elbette çok yüzlerce küçük işletmeye bunu satan kişinin pazarlık gücü yüksek olacak. Diyecek ki ben harika satış yapıyorum. Yüzlerce kişiye satıyorum bunu. Sen sadece 2 dakikada video yapacaksın. Dolayısıyla ben gelirin %60'ını 70'ini istiyorum diyecek belki çok satış yapan biri. Size uygun değil. Siz %50'nin altına ben bu işi yapmam diyorsunuz. Tamam, o da var.
Yani bu iş bir network'e, pazar yerine dönüşüyor. Network deyince aklınıza şey gelmesin. Piramit falan değil. Hayır. Bu işi Amerika'da yapan Türkler küçük işletmelere gidip böyle bir şey yapıyoruz biz, size de yapabiliriz şu anda. Ya yapmıyorsunuz, müşteri kaybediyorsunuz veya Michael gibi birilerine para kaptırıyorsunuz. Biz onun biraz daha azına çok daha iyi hizmeti vermeye razıyız diyecekler. Bu satışı yapacaklar. Siz de bizim size sağlayacağımız teknolojiyle, olanaklarla bu videoları üreteceksiniz. Her ay düzenli gelir arka arkaya eklenecek. Bir tane müşteriden 300, 400, 500, 1000 ne kadar olursa artık 10 tane müşteriden onun 10 katı. Arkadaşlar para olunca paylaşmak kolay. Para olmayınca sorun oluyor, insanlar birbirine giriyor. Sözleşme olacak elbette aranızda ve dediğim gibi biriyle çalışmaktan memnun kalmazsanız hemen başka birisine geçin. İki taraflı bu. Onun için de geçerli. O sizden memnun değilse başkasına geçecek. İşte böyle bir ortaklığı kuruyoruz. Başlıyoruz. Heyecanlıyım. Sesime, yüzüme yansıyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Dediğim gibi bu bir seçenek. Bundan tamamen bağımsız. Ben mail atacağım. Bu işletmeleri uzaktan Türkiye'den bulacağım. Mail atacağım. Dönenlerle çalışacağım. Kimseyle de gelirimi paylaşmaya niyetim yok. Elbette daha düşük olacak satış oranı ama ben razıyım ona diyenler için de içeriğimiz var. Hepinize başarılar. Çok para kazanacağız bu işte. Çok gelecek var ve şu anda erken katılanlar en çok kazananlar olacak. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.